Merhabalar Ali Bey, Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Washington temsilcisi. Sanıyorum bu titrinizle tekrar hayırlı olsun ilk yayınımız. Hafızam beni yanıltmıyorsa ya da gündem hızı beni yanıltmıyorsa buyurun dinliyoruz.
Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Evet Avşin Hanım, Washington DC'de Ukrayna krizi dış politikanın en önemli maddesi olmaya devam ediyor. Biraz önce Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Macron'la Başkan Biden'ın telefon görüşmesiyle ilgili ama çok kısa bir paragraflıktı ve Rusya'daki Putin toplantısını konuştular. İki lider olarak verildi ve aynı şekilde de diplomatik ve caydırıcılık çabaları da konuşulmuştur dendi yazılı açıklamada. Amerika Birleşik Devletleri aslında iki aşamada bakıyor bu olaya. Birincisi potansiyel işgal öncesi plan ve bu planda da Doğu Avrupa'ya ve Baltık ülkelerine askeri destek, geçen haftadan beri 3000 askerini Doğu Avrupa'ya yollamıştı. Almanya, Romanya ve Polonya ağırlıklı. Pazar günü 1700 tane askerini Polonya'ya yollamıştı ve bu asker sayısının artma ihtimali var. 8500 Amerikan askeri de hali hazırda bekliyor. Aynı şekilde Biden yönetimi Putin'e karşı sert açıklamalarla devam ediyor. Bilhassa Belarus'ta hareketlilik var. 2000 yeni Rus askerinin de bu Ukrayna sınırına konuşlandırılacağı ile ilgili bazı açıklamalar vardı. Ve aynı şekilde de bu 1700 tane Amerikan askerinin Polonya'da neden olacağı ile ilgili bugün bazı ipuçları verdi. Bu çok enteresan. Eğer Putin Ukrayna'yı işgal ederse 5 milyona yakın Ukraynalı'nın mülteci olarak komşu ülkelere gideceğini ve bilhassa 30 bine yakın Amerikalı tahmin ediliyor. Hem Ukrayna hem Amerikan vatandaşı olmak üzere bu Amerikan vatandaşlarının Polonya sınırından güvenli şekilde tahliyesiyle ilgili bir plan yapıldığı ile ilgili açıklama var. Tabii Biden da bu konuda Amerikalılar acilen Ukrayna'yı terk etsin diye de 2 gün önce bir açıklaması vardı. Ama ağırlıklı olarak Biden yönetimi işgal sonrasındaki planı daha çok konuştuğunu söyleyebiliriz. Yani ağır yaptırımlar, bunun bedeli olacağı ile ilgili 2 gün önce Alman Başbakanı'yla yapılan görüşmede güçlü bir mesaj verilmesine rağmen Almanya Başbakanı Kuzey Akım 2 projesini ağzına almadı ve yaptırım konusunda da çok net açıklamalarda bulunmadı. Evet, Rusya işgal ederse yaptırımlar olacaktır dedi ama bu özel akım projesiyle ilgili ağır konuşmaktan veya bu konuda konuşmaktan kaçındığını söyleyebiliriz. Şu anda Biden yönetimi net olarak Avrupa Birliği'nin liderlerinin yaptığı diplomatik temasları yakından takip ediyor ve bu anlamda da yoğun bir diplomasi var başkentte AB ülkeleri arasında.
Çok teşekkür ediyorum size Ali Bey, Ali Çınar, verdiğiniz bilgiler için. Ciner Medya Grubu Washington temsilcisi buradaki sıcak başlıkları bize aktardı. Ukrayna'ya, Amerika'ya ilgili noktalara uzanarak, sıcak noktalara uzanarak gitmeye gayret ediyoruz.